Beybu Hazreti Ömer'a hikmet. Dedemme Hazreti Ömer de zila mek biziye hat kırtın. Vaqtaku juboj zakrınawi teslime Carmendan kırın. Besbillavaye ju Hazreti Ömer kır. Ey emirel müminin ju karama men bibore. Ev suje mine yekeme. Ger tumun afubiki eze jarakedin nakım. Hazreti Ömer bersiv Na tu derawan diki. Jiber ku khode jalla jalalu jiber suje kesi ceza na ke. Jara yakam suje wi ve dişere. Naha tu hati gırtın. Jiber ve yeke au ne suje te